Fakültesi ve Uluslararası Tıp Fakültesi hakkında bilgi almak için Doçent Doktor Ayşe Arzu Sayın Şakul hocamız ile birlikteyiz. Merhaba hocam.
Merhabalar.
Hazırsanız sorularımıza başlıyorum.
Tamam.
Öncelikle bizi izleyen tüm öğrenci adaylarımız için hem Tıp Fakültesi hem de Uluslararası Tıp Fakültesi hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz?
Öncelikli olarak şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Bizler iyi donanımlı, üst düzey hem teknik olarak hem pratik uygulamaya yönelik üst düzey bilgi birikimine sahip deneyimli öğrenciler, hekimler yetiştirmek arzusundayız. Etik değerleri önemli olan, iletişim becerileri önemli olan bir bakış açısına sahibiz. Onun dışında pratik uygulamaları yoğun olarak yapmalarını arzu ediyoruz. Hastayla birebir olmalarını arzu ediyoruz. Yine hem koruyucu hekimlik hem toplum sağlığına önem veren, araştırmacı bakış açısını kaybetmeden mesleğini icra etmeye devam edebilen iyi, donanımlı hekimler yetiştirmeye gayret ediyoruz. İki tane tıp fakültemiz var bildiğiniz üzere. 2010-2011 yılında eğitim vermeye başladı tıp fakültesi. Daha sonrasında da 2014-2015 yılında Uluslararası Tıp Fakültemiz eklendi. Bu iki fakültemizde de az önce bahsettiğimiz hedeflere yönelik öğrenci yetiştirmeye gayret ediyoruz. Tıp fakültemizde 257 kendi alanlarında son derece donanımlı, deneyimli eğitim kadromuzla, Uluslararası Tıp Fakültesi'nde de yine aynı özelliklere sahip 90 adet öğretim üyemizle ve çok geniş araştırma olanakları olan laboratuvar, bilimsel laboratuvarlarımızla öğrencilerimizle birlikte olmaya gayret ediyoruz. Tıp Fakültesi'nin akredite olduğunu, 2019 yılında akredite olduğunu eklemek istiyorum. Uluslararası Tıp Fakültemiz içinde bu başvuruda bulunduk. Değerlendirme aşamasındayız.
Peki hocam, Medipol'ün öğrencilere sağladığı gerek teknik gerek sosyal imkanlardan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Şöyle ki teknik olarak son derece yeterli bir altyapımızın olduğunu düşünüyorum. Tabii ki gelişmeler, bilimsel güncel gelişmelerle tek yenilenme işlemi devam ediyor. Sağlık Bilimleri ve Teknolojiler Araştırma Enstitümüz var, SABİTA. Bunun altında da gerek restoratif, rejeneratif tıp bilimleri, gerek ilaç inovasyonu anlamında, gerek kanser araştırmaları anlamında enstitülerimiz var. Bu enstitüler bünyesinde, yani hepsi SABİTA çatısı altında çok kıymetli öğretim üyelerimiz, araştırıcılarımız bilimsel araştırmalarına devam ediyorlar. Bilimsel günceli yakalayan, hatta bir tık üstüne giden bir laboratuvar altyapımız var. Bu anlamda öğrencilerimizin de biz araştırmacıların da bilimsel anlamda imkanlarının geniş olduğunu söyleyebilirim. Öğrencilerimiz için sosyal imkanlarımız var tabii ki. Geniş bir kampüs içerisindeyiz. Pek çok üniversiteye göre daha geniş bir alandayız ve spor ünitleri, onun dışında rahatlıkla birlikte vakit geçirebilecekleri, ders çalışabilecekleri ama oturup sohbet de edebilecekleri geniş alanlar mevcut. Sosyal imkanlar açısından da pek çok öğrenciyi hoşnut kılacağına ben eminim üniversitemiz koşullarının.
Hocam son olarak tıp fakültesini ve uluslararası tıp fakültesini tercih etmek isteyen adaylarda sizce ne gibi özellikler olmalı?
Şimdi bunu hani tıp fakültesi uluslararası diye ayırmadan da öncelikli olarak bir hekim olarak şunu söyleyebilirim. Tıp fakültesi okumayı seçmek ya da hekim olmayı seçmek aslında diğer meslekler gibi bir karar gibi gözüküyor. Ama hekimlik bir yaşam anlayışı gibi. Şu bir gerçek ki tıp fakültesi okurken öğrencilerimizin yaptıkları işin farkında olarak bu seçimi yapmalarını ve süreç boyunca da kendilerini donanımlı kılacak şekilde eğitime iştirak etmelerini bekliyoruz. Bu ne demek? Hani daha fazla çalışmalılar, evet. Daha ilgili olmalılar, evet. Öğrenmek için çalışmalılar, evet. Dolayısıyla biz beklediğimiz öğrencilerde, birlikte yol alacağımız öğrencilerde bu özellikleri olsun isteriz açıkçası. Mesleklerini sevsinler, öğrenmeye hevesli olsunlar, öğrenmek için çalışsınlar ve gayretli olsunlar, yeterli. Zaten gerisini el ele birlikte halledeceğiz inşallah.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim.